Eğer çok güldüğün için ağladıysan bir parmağını indir. Çılgınlık testi. Eğer beşten fazla parmak indirdiysen sen gerçekten çılgın birisin ama son soruda parmak indirirsen gerçekten tebrikler. Eğer soyulan deriyi kopardıysan bir parmağını indir. Eğer kimse yokken kendi kendine dans ettiysen bir parmağını indir. Eğer gözün kapalı şekilde videoyu beğenip kanala abone olabiliyorsan bir parmağını indir. Eğer renkli kalemlerle kendine sahte dövme yaptıysan bir parmağını indir. Eğer başın dönene kadar döndüysen bir parmağını indir. Eğer pudingin kapağını yaladıysan bir parmağını indir. Eğer hiç ağaca tırmandıysan bir parmağını indir. Eğer su maymunu beslediysen bir parmağını indir. Eğer paylaş butonuna tıklayıp çıkan ilk kişiyi korkutmaya çalıştıysan bir parmağını indir. Şimdi bir çılgınlık yap ve kaç parmak indirdiğini yorumlara yaz.